Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Edgar'ı bin kupa yapacağız arkadaşlar. İlk bin kupalı karakterim Edgar'dı. İki tane ee, neyse onu sonra e, açıklarım videonun sonunda. TikTok oyuncusuna şu an yükleyeceğim için hemen de maçımıza başlayalım. Allah'ım inşallah yenilmem. Yenilirsem çok büyük sıkıntı. Yani bin kupa yapamaması. Yani bak yenildiğim andan itibaren yapamam, ben size söyleyeyim. Ya çünkü hala atacağız ya YouTube'a. Allah'ım ne olursun kolay gelsin. Ya Surge verme. Ya oğlum. Abi pusacağız, başka çare yok. Pusmam lazım. Ya Surge gelme la. Surge gelme la. Surge. La Surge gelme gelme. Ya Surge senin. Gitsem. Hadi hadi ne olur ne olur. Git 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 adamsın. Benim full shop pusmam lazım. Edgar'la uzun zamandır oyuna girmiyorum da çünkü bunun videosunu çekmeyi istedim. Ha arkadaşlar bu arada bu videodan sonra yirmi kupada yirmi bin kupada olacağız. Efsane Star Drop açacağız. Yani videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şurada bir şunu alayım. Ha yedi kişi. Hadi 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 hadi. Lan ne olur dördüncü ol. Dördüncü olsak bile yeter. Altı kişi. Altı kişi. Hadi. Beşinci, beşinci olsak da olur oğlum. Zaten kupa da alıyoruz. Hadi ya bir kişi daha olsun. Beşinci son kupa kaybet kaybetmiyoruz. Hadi hadi dördüncü olalım direkt. Bir de düşünsene birinci oluyormuşuz. Şuraya gideceğim. Birazcık ileri. Tamam. Şu an o kadar çok korkuyorum ki direkt ben aksesuara bas. Ha tamam tamam. Bana bir kişi daha. Lan Allah'ım ne olursun bir kişi daha ya. Hadi hadi. Ne olursun bak o ben olmayayım bak. Kupa kaybetmek istemiyorum. Hadi üçüncü dakika oldu. Hadi. Hadi lan. Hadi oğlum hadi. Hadi. Ya senin de puluna da. Pul bak git pul. Adamsınız. Tamam tamam. Bu kaybetmiyoruz. Tamam. Doğru bu arada birinci de olmamız lazım. Bu oğlum bir de Crow mu kaldı? Of. Lan Crow. Hayır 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 hayır. Crow ölemem. Crow ölemem. Mico'ya hiç ölemem. Abi hayır ya. Adamsın.
Buradan bir pula. Pul pul. Hadi. Hadi lan. Hadi. Kim? Hayır ben. Ben. Kardeşim benim. Yürü git lan. Ben. Ya senin ne? Ya neyse neyse kazandık kazandık kazandık. Ver bana. Ve arkadaşlar yirmi bin kupa hanemize hayırlı uğurlu olsun. Edgar bin sekiz kupa oldu. Efsanevi. Allah'ım ne olur bir tane efsanevi gelsin. Surge gelse çok sevinirim. Bastım. Ne verdi? Ya oğlum Barley kostümü zaten var ya bende bir sürü. Hatta dur göstereyim. Tamam neyse yeniden kostümü koleksiyon yaparız. Barley bende bir sürü kostümü var. Bak şu var, bu var. Bu var, bunun kırmızısı en iyisi. Oğlum Barley sadece şunu alsam zaten şey bitecek. Aslında bunu alabilirim aslında. Yok abicim ben hiç şuraya gelmeyeyim. Arkadaşlar oradan videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün Edgar'ı bin kupa yaptık arkadaşlar. bin kupa. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şuradaki bazımızı e, yapacağız. Merak etmeyin. Arkadaşlar diğer videoda sözüm var. Bu bazı dört yüz kupa yapacağız. Kostümünü ben bazen şu kostümünü alacağım ya. Kesin alırım bunu ben. Bunu kostüm... Bir dakika lan şunun bir kostümüne bakmak istiyorum. Deneyeceğim. Eğer ki bu güzelse bunu alacağım. Çok beğenirsem alırım bunu. Hadi ver bana. İlk öncelikle şöyle atışına bakalım. Atışı bayağı iyiymiş lan. Şöyle bir anda buraya tutun. Şöyle bir anda sana da geldi kardeşim. Bir dakika lan bir şey denemek istiyorum. Sen şunu merak etmişsindir. Dur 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 dur. Hepsini servis ediyor. Bir dakika lan. Bazen ultisinde mor bir şey mi vardı? Ben böyle gördüm. Bir dakika. Ya da geber ya. Böyle robota saldıralım bir dakika. Tamam robota direkt ulti kastık. Oğlum bunun ultisi niye? Lan? E, bunun ultisi şu an sarı. Tamam bir dakika dur. Hiper şarjı doldurayım. Şuraya gitsem daha hızlı doldururum. Tamam bak şöyle doldurduk. Bakalım. Hop. Lan bir göremiyorum ki. Bazen ilk, ilk ultisi kaç vuruyor lan?
Bir dakika. Şöylesine geldik. Böyle hepsini içinden geçiyoruz abicim. Bir dakika. Bakıyoruz. Oğlum harbi lan. Bir dakika, ult ultiyi doldurdum yine. Bir dakika, bir daha vur. Arkadaşlar bunu bulan ben miyim lan? İlk defa bir şey buldum. <laughs> Neyse şunu öldürelim. Öyle hemen şey yapacağız. Yani bakın. Robot vur bana. Boom. Geber. Son bir kere de ultiyi de şöyle olsa. Ulti de hiper şarj da neyse. Ulan ulan şöyle şöyle hepsini öldür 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 öldür. Geberin lan. Lan yakalayamadım. Tamam neyse. Bak şimdi öyle bir ulti kazanıyorum ki bak. Bak şöyle tutsam bu bu. Böyle tutsam bu bu. Şöyle hop. Bak yine başlasa tutarım ben. Bak yine. Burada çok hızlı ulti kazanılır ha. Bir şöyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle hop hop. Lan tutamıyorum ki. Lan öl lan robot. Bir deneme alanı yapıyoruz arkadaşlar. Bu güzel mi diye bakacağım da. Sevdim ya. Bir diğersine bakacağım. elli iki savaşçıyız. Bir dakika. Şu nasıl? Bunu merak ettim. Bu ne her işte görüyorum, merak ettim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bir eğitim alanına gitsen oğlum. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu elde sadece Edgar'ı bir kupa yapacaktık. Ama süremiz fazla olduğu için arkadaşlar bu maalesef atamayacağız. Bu arada bunun güzelmiş ha. Bu güzelmiş arkadaşlar ha, biliyor musunuz? Pembe olabilir ama yine de. Ultisi de bayağı iyiymiş. Tamam buna bakacağız. Ama ben kendi kararım zaten şu. Kesin kararım zaten bu. Ama yine de bakıyoruz. Bundan çok bir şey beklemiyorum yani. Bundan en azından fazla olabilir ki yani. Yani şu kurtu geçecek kadar mı yani? Oğlum bu ne atıyor lan? Oha lan! Bir dakika. Gel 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 gel, öldürürüm mü sen?
Bak dur bir hiper şarjı kasayım. Tamam abicim. Bak şöyle. Ya senin hepsi geber ama. Geber. Tutsam tutamıyorum ki. Oğlum şöyle bir şey yapmak istiyorum ya. Bir dakika, seni bir öldürmeden önce bak şöyle yapacağım. Oğlum böyle bir şey lan, bug'ı buldum lan. Bir dakika. Böyle bir şey vardı değil mi? Belki bir dakika, yine bir şunun canını gel la. Şunun canını azaltayım. Giderken buna saldırıyor, sonra buna, sonra şuna, sonra şuna, buna, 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 buna. Aga sen sonra geliyorsun buraya, sana şimdi bir koyuyorum. Öldürebiliyorum ha, bak öldürebiliyorum, onda sıkıntı yok. Neyse bunu beğendim ama ben kesin karar arkadaşlar. Bu. Ya ben niye burayı? Bunun güzel bir kostümü var mı? Aa lan ben bu kostümü istiyordum bu arada, bu kostüm abi güzel. Neyse boş ver, niye ben kafe koyayım, ben zaten bunu alacağım da. Arkadaşlar ben gelsin bunu alacağım amacı. Tabii ki elmasların falan hepsi yeterse. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu ben size video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda Edgar'ı bin sekiz kupa yaptık. Ve kupamız iki bin kupaya çıktı. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugün de on üç abone olmuşuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.